Sorumu sormadan önce senin söylemek istediğin bir şey var mı diyeyim?
Vallahi canım kardeşim, benim söylemek istediğim şu: İzmir'den geldim. 3 gündür İstanbul'dayım. Elimde telefon, eşimle beraber kanser olduk resmen yani. Passolig'te bilet bulamıyoruz ya. Sözde satışa çıkarıyorlar ama hiçbir şekilde açılmıyor. Şu an geldik, stadın etrafında bekliyoruz yani. Biletler zaten nerede olduğu belli. Kara borsada milletin elinde 1200 lira kale arkası, 15-20 bin lira fiyat çekiyorlar. Ya bu Passolig'le nereye kadar gidecek? Gitmez zaten böyle. Bir an evvel kurtulmamız lazım bu Passolig'ten.
<laughs> Abi teşekkür ederim.
Yani Türk futbolunun kurtulması lazım.
<laughs> Peki ben birkaç soru sorsam sana olur mu?
Tabii, buyurun.
Biraz neşemiz yerine gelsin. Buradan Osimhen'e mesaj yollasan ne demek isterdin?
Ya Osimhen gitmesin ya. Osimhen <laughs> hani bu Galatasaray'ın evladı gibi bir şey oldu. Zaten kendi de kalmak istiyor ama inşallah şartlar oluşur da kalır yani.
İnşallah abi. Peki sen buradan Muslera'ya mesaj yollamak istesen ne olurdu ayrıca?
Ya, ya vallahi ben yönetimin yerinde olsam zaten Avrupa'ya da Şampiyonlar Ligi'ne de katılacağız Allah nasip ederse bu sene. Yani ben yönetimin yerinde olsam Muslera bir sene daha yalvar yakar bir şekilde kalmasını isterim yani Muslera'nın. Ya bir yıl daha kalsın yani. O zaten kendini söylemişti, eğer gücümün yettiği kadar oynayacağım diyordu.
Peki,
İnşallah kalır yani.
peki abi bu sene Şampiyonlar Ligi'nde başarı istiyorsak kaç tane transfer gerekli sence?
Ya en az bir dört transfer daha yeterli bence. Çünkü kanatlarda sıkıntımız var. Sağ kanat olsun, sağ bek, sol bek. Yani şart yani. Özellikle bu iki kanada bizim sağ bek, sol bek lazım yani mutlaka.